Amerika'da doksan dokuz dolara neler aldık? Hadi birlikte bakalım. Bugün alışveriş partnerim Burhan'la marketteyiz. İlk durağımız onun krallığı süt reyonu. Bizimki organik ve cam şişeden şaşmaz. Diğer sütlerden pahalı ama hem güvenilir hem lezzetli. Sonuçta söz konusu Burhan olunca en iyisini almak isterim. Sonra denemek için iki farklı elektrolit tozu seçiyorum. Yardımcıma yani Burhan'a uzatıyorum. O da sepete atıyor. Tam bir görev adamı. Ekmek reyonuna geçiyoruz. Bence Amerika'da ekmek fiyatları gerçekten pahalı. Yarım kesilmiş ekmek üç dolar, tortilla ekmekleri ise neredeyse altı dolar. Sizce bu fiyatlar normal mi? Oatmeal ve soya sütü alıyoruz. Bu sırada Burhan gizlice sepete attığımız çileklerden kemirmeye başlıyor. Mısır nişastası, fıstık ezmesi, paprika, domates sosu, doğranmış domates, bal, hazır salata paketi, kenevir tohumu derken liste tamamlanıyor. Kasaya geldiğimizde Burhan tam bir profesyonel, her şeyi tek tek koyuyor ama fıstık ezmesini biraz fazla heyecanla fırlatıyor. Bu arada Whole Foods'ta avuç içiyle ödeme yapabiliyorsunuz. Kart yok, telefon yok, sadece elinizi okutup çıkıyorsunuz. Tek kelimeyle bayılıyorum. Toplam alışverişimiz doksan dokuz dolar. Görev tamam. Bir sonraki Amerika fiyatları bölümünde görüşürüz.